Hepinize merhaba değerli dostlar. Bugün sizlerle beraber Cities Skylines oynuyoruz. Yani şehir kuracağız. Yol yapmakla başlayabiliriz. Nereden başka neyle başlayacağız orası ayrı mesele ama. Bak hep gene bak. Tamamdır. Şimdi şuraları full yerleştirelim bakalım. Ya çekmişken şuralarda sokak çekik de bari sonradan uğraşmayalım ya. Mesela şurayı şöyle çekelim. Hemen bir tane de şöyle çekelim. Dur, dur. Bir tane de şöyle. Bir tane de şöyle çekersek tamamız. Hemen buralarda yerleşmeli. Şu tarafa da çekelim. Tamam, burayı da orayı hallederiz. Orayı hallederiz. Oo, geliyorlar şehre. Gelin gelin. Gelin bakalım. Of, hızlı hızlı geliyorlar. Hemen su tabi. Hemen su. Su, elektrik. Hemen. Elektriği Em, elektriği bununla mı yapsak? Kömür santrali koymayalım ya. Onda ham madde sıkıntısı falan oluyor. Şuraya şimdilik bir tane yeter herhalde. Tamamdır. Bir de bu ne? Su pompası istasyonu. Akıntı nereye doğru? Böyle. Yani bunu da böyle koyarsak mükemmel olur. Bu atık su. Bunu da şöyle koyarsak iyi olur. Şunu şu ikisine bağlayalım.
Şuraya kadar getirelim. Şuradan geçelim. Şöyle yapalım. Ee, ah. Bir de böyle yaptık mı? Bunların suyunu hallettik. Halledemedik. Ha, bir dakika. Tamam. Suyu hallettik. Bir de elektrik bağlayalım şu şehre. Tamam, şuradan bağlasak iyi olur. Çat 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 çat. Nasıl su yok? Nasıl? Nasıl ya? Ya suya elektrik gitmiyor mu? Niye? Niye çalışmıyor bu? Ha. Tamam. Şimdi su gelir. Bakalım. Aynen. O şehri terk etmişler ya. <laughs> O sanayi bölgesi ihtiyacı artıyor. Acaba şurayı biraz daha uzatıp sanayi bölgesini buraya mı kursam? Ama para şey de var yani. Çekil. Bir dakika bir dakika. Bu planetin gerçekten de uzay araçlarının ihsası oldum ki. Ya yok öyle bir şey ya. Şöyle aslında uzatsam.
Her yerin değil ama şöyle bir kısmını şöyle şurayı da şöyle şey yapalım. Şuraları hemen şuralarda da olsa iyi olur. Elektrik mi istiyorsunuz? Tamam, oralara dükkan gelince size elektrik alırsınız. Hadi bakayım. Ee, size su bağlayayım ama. Evet, para bitiyor. <laughs> Para bitiyor. Sömürüyorlar parayı. Ya illa oraya elektrik çekeceğim ya. Niye? Yeterli para yok. Hemen yol giderlerini kısıyoruz ama. Sular da elektriği de biraz kısalım. Evet. Oo, mağaza. Ben oğlum. Heh. Yeterli işçi yok. Yeterli işçi yok, sonra benim yapacak bir şeyim de yok. Yeni taşındım, kim benimle arkadaş olmak ister? Yalnız. Fatma, Fatma. Buralardan gitmek istiyorum. Yürü git. Zorla mı tutular? Yürü git. Hadi bak, köşedeki sessiz dükkan. Siz... Olmadı ya. Şehirde sorunlar baş göstermeye başladı ya. <laughs> Evet, elektrik sıkıntısı. Ya para gidiyor, gelmiyor ki. Bize para lazım. Para para para.
Evet. Elektrik yeter size, yeter, yeter. Elektrik yeter, yeter. Ha, hadi hadi. Gittiği yere kadar artık. Yapacak bir şey yok. Duyduğuma göre şehirden bazı şikayetler alıyormuş, alıyorum. Mesela elektrik yok diyor. Bana ne kardeşim yani? Santral buradaysa, hani bunlar elektrik alıyor da sen niye alamıyorsun? Santral buradaysa ne olmuş yani? Sen niye alamıyorsun elektrik yani? Bak bunlar alıyor. Sen niye alamıyorsun? Buraya kuraydın. Allah Allah. Evet, duyduğunuza göre buralardan gitmek istiyorum diyor. Seni tutan yok. Yürü git. Evet. Evet. Basri. Oo. Basri kimdi ya? Evet arkadaşlar, gittikçe para kaybediyoruz. Belediyemiz batıyor. <laughs> Yani elektrik yokken niye elektrik şirketini arayamıyorsun yani? Bununla onun ne alakası var? Senin telefonun yani neyse. Evet arkadaşlar, millet şehirden gitmek istiyor ya. <laughs> Ama biz de onları tutmuyoruz yani, giden gitsin. Bana ne? Terk edin burayı, hadi bakayım. Hadi. Hadi yağmur yağıyor. Siz ne durumdasınız? Atık su istasyonu kirletiyor mu? Bak bak bak. Nasıl suları kirletiyor bak. Bak. Evet ya, şehirde elektrik bitiyor, ne güzel. Ay bunlar da var, sizde niye yok? Sizin ne derdiniz var acaba hani? Elektriği açayım mı yani biraz daha? Sonra belediye komple gitsin. Belediye belediye kalmasın. Ha şimşek çaktı, alın size elektrik, hadi bakayım. Yararlanın ondan. O Akovalı sokağı. Evet. Akovalı mı? Akovalı. Koçovalı. Evet arkadaşlar. İdris Baba burayı ele geçirdi. Aa olmadı ya. <laughs> Evet arkadaşlar. İdris Baba burayı ele geçirmiş. Koçovalı. Evet. O Karakuzlar da geçiriyor. Karakuzlar. Recep Sokağı. Evet. Evet, kesinlikle yağmur yağmıyor yani şu anda. Hiç yani hiç alakası yok yağmurla. Hiç yani. Evet, hiç bakmamıştım. Şehirde yerleşim istiyorlar. Biraz daha büyütmek zorundayım o yüzden. Paramız yok ama nasıl büyüteceğim onu da bilmiyorum. Batıyoruz ya. <laughs> Evet. Ya. Tam da diyordum batıyoruz diye. <laughs> Ödemiyorsak neden kabul etmeyelim yani? Kredi alıyoruz. Niye ödüyoruz yani? Kredi alıyorsak ödemeyeceğiz. Hemen şuradan bir tane daha yol çıkartalım. Evet. Çekilirsen şuradan. Heh. Tamam. Hadi bakayım gelin. O kadar laf ediyordunuz. Buralar niye böyle oluyor ya? Ne var ki burada? Ha, elektrik direği. Siz elektrik mi istiyorsunuz? Alın size elektrikten. Heh. Su. Nasıl? Ben ha buraya su vermek tabii ya. Şu kesimden de birazcık suya ihtiyacı olacak ama. Evet, artık buradan devam ettireceğiz. Tamam. Evet, şehri birazcık sokuyoruz ya yola. Şuradan ihtiyaçlarını biraz daha kısarsak iyi olur. Tamam. E yani gene para kaybediyoruz sonuçta. Hep eksideyiz. Evet, gene elektrik diyorlar. Ben elektrik vermekten bıktım artık. Siz elektrik istemekten bıkmadınız. Alın bir tane daha koydum size. Hadi bakayım. Tamam. Su durumumuz iyi. Suda sıkıntımız yok.
Yeni nesil harita. Güzel. Buralardan gitmek istiyorum. Ya yürü git diyorum sana kaç defadır yazıyorsun gitmiyorsun. Ya yürü git ya. Allah Allah. Evet, neredeyse iki gündür aralıksız yağmur yağıyor yani. Bu şehirde su sıkıntısı olmaz tabi. Ama suyu kirletiyoruz. Suya bak. Rengi değişmiş. Millet buraya nasıl gireceğiz? Sarhoş odası. Evet, şehrimizde yüz kırk altı kişi olmuş. Artı on dört kişi de geliyor günlük olarak sanırsam. Evet. Gayet güzel ilerliyor şehrimiz. Tabi para kaybetmemiz dışında. Açılmıyor ya. Evet, dediğim anda gelen kişi sayısı bire ikiye düştü. Heh, arttı. Volkanik bir patlamanın şöyle ne? Abi çık git şuradan. Aynen. Hayır, belediye şikayet geldi. Biraz daha yerleşim alanı yapın diye. Dedim ben de sizi mi kıracağım? Evet, yeter bu kadar. Tamamdır. Ho arkadaşlar ciddi ciddi yani. Gelmek isteyenler çok yani. Hadi. Hadi gene yol çekelim hadi. Aslında yol çekmeyeceğim. Şuraya doğru sokaklar açsam daha mantıklı olurdu ya. Kusura bakma, evini başını yıkacağım. Şuraya sokaklar açalım da. Tamam. Birkaç da şöyle devam edelim. Bunlar fabrika ihtiyacı falan duyar. Tamam. Evet. Şuralara. Hemen şey yapmışken suyu da verelim oralara. Gene mi para bitti? Hay.
Evet. bir dolarımız kaldı. Onunla da tost yemeyi planlıyordum ama o da kalmadı artık ya. Belediyemiz yokluk içinde arkadaşlar. Gördüğünüz üzere batıyoruz ya. Millete batıyoruz resmen. <laughs> Evet, yeterli su yok diyor. Yani şu koca şehirde su var, bir tek sizde mi yok yani şimdi? Evet, su durumu, ha oraya şey su gitmiyormuş ya. Artık yok, para yok yani. Aslında elektriğe harcanan değeri birazcık kısarsam bence para gelebilir yani. Elektrikli suya harcanan değeri kısarsam. Çünkü gelirimiz yani gidere yaklaşık. Bence artıya geçebiliriz yani. Geçersek çok iyi olur. Yani Las Vegas başlıyor diyecektim. Evet, elektrik sorunu baş gösterdi hemen elektriği kıstığım anda. Abi bu şehirde elektrik sıkıntı ya. Evet, yetmiş elli sekiz. Yani şu artıya geçersek çok iyi olacak. Yine artısı, yine eksiye doğru ilerliyoruz. Şuraya girelim, açabilsek çok iyi olacak. Arkadaşlar aslanlar geliyor, aslanlar. Aslanlar geliyor. Hadi. <laughs> Ya şimdi hani buralardan gitmek istiyorsun da. Yürü git yani. Sana karışan neden yok yani, niye tweet atıyorsun? Yürü git yani, çık git şu şehirden ya. Ha gitmiş. Allah Allah. Ha. Temiz su sanıyordum ama yok. Su mu yok? Tamam gelecek kardeşim. Belediyede para yok. Sende su yok, bizde de para yok. Hadi bakayım sen cevap ver. Nur Yüzlü hadi. Sen cevap ver hadi. Yani şimdi sizin de elektriğe ihtiyacınız var ama hani güç istiyorsunuz da o güç belediyemizde yok ya. Artık bir dahaki sefer canım. Ben de birazcık hani. Evet. Hadi. Size su değil elektrik aç. Evet, eksiye düştük, hayırlı olsun. Bir artı yok ya bizde. Daima eksi. Bunlar terk edecek birazdan şehri. Yani eksi bir terk ediyorlar. Yani arkadaşlar duyduğuma göre bizimkiler elektriği sömürüyor yani hiç. Belediye ne durumdaymış neymiş. Bak direkt hemen kırmızıya doğru düşüyoruz yani. Elektrik yetmiyor. Yaylak. Abi yürü gitsene ya. Tutan yok seni. Burayı terk et. Ha, elektrik tükeni on üç. Evet, elektrik gidiyor. Gene.
Ya harbi diyorum sizle artık uğraşamayacağım ya. Sudan kısıp elektriğe veriyorum. Böyle şeyde Allah'tan su sıkıntımız yok. Ana harbiden su sıkıntı. Evet arkadaşlar suda hiç sıkıntı çekmiyormuşuz biz ya. Keşke daha önceden kıssaydım komple suyu. Suya niye para veriyoruz ki biz? Baksana. Sudan kıs elektriğe ver. Sudan kıs elektriğe ver. E gene para gidiyor yani. Ya yeter ya yeter. Harbiden yeter artık. Neyse arkadaşlar bu bölümü de burada artık bitirelim. Bir sonraki bölümde muhtemelen şu elektrik sıkıntısını çözeriz. Parayı yükseltmeye çalışırız. Yani bu bölümlük bence iyi ilerledik yani. Şehri bayağı büyüttük. Yani diğer bölümde yapacaklarımız, İlk önce şu elektrik çözmemiz lazım. Hep burada elektrik sorunu var. Bu kısım sorunlu ya. Hatta şu an adını elektrik ve yetinemeyenler. Tamam. Evet arkadaşlar. Bu bölümü de burada noktalayalım. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.